Hani hep yanımda olacaktın? Hani bu aşk hiç bitmeyecekti? Hani aramızdaki bağ çok sağlamdı? Hani hiçbir güç yetmeyecekti? İhmal ettiğim evimdi, aksattığım işimdi. Boşuna mı heveslendim? Boşuna mı ümitlendim şimdi? Ah, bir anda hayattan soğudum. Bir anda insanlardan iğrendim. Gözler de yalan söylermiş, ben onu öğrendim. Demek, demek kimliğinde soyadım, demek çocuğunda kanım olmayacak. Demek artık ellerini tutamayacağım. Demek artık seni öpme imkanım bir daha olmayacak. Ne yani, biz seninle hiçbir zaman hesabı getir garson. Çocuklar uyudu, biz kalkıyoruz diyemeyeceğiz öyle mi? Ha! Şimdi ben kendimi neyle öldüreyim? Sen söyle. Ben kendimi neyle öldüreyim? Ateşli bir silahla mı? Kesici bir aletle mi? Zehirli bir iğneyle mi?